Neredesin kızım? Geçin çocuklar, geçin. Aç şu telefonu, aç ya. Neredesin ya?
Arkadaşlar bakar mısınız ya müdürüm? Neler yaptınız böyle? Uygun görürseniz burayı toplantı odası yapalım müdürüm.
Olur olur.
Nasıl?
Süper.
Vay.
Ha, bu odaya sakın sulanmayın. Bu odayı kendime ayırdım.
Evet arkadaşlar, müzemiz 12 yıldır açık. Atatürk Havalimanı eski İşçi Havalimanı karşısında. Siz gördüğünüz gibi dünyadaki bütün uçaklar var. 11 bine yakın uçağımız şu an hep beraber burada uğraşıyoruz. Daha fazla tanıtımı hep beraber yapacağız ki herkes öğrensin. Sizde de büyük görev düşüyor. Hep beraber bir elmanı alacağız. Devam edeceğiz müzemizi tanıtmak için. Ben geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Pardon, merhaba.
Merhaba.
Olacaktı da.
Sor bakalım, dinliyorum.
Of baba ya.
Pardon, ne demek istediniz?
Babam arıyor da bunu açmam gerekiyor. Ben kendi paramı kazanana kadar.
Anlıyorum.
Kartınızı alabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim. Arayabilirim değil mi? Benimki de soru zaten, arayamayacaksam ne istiyorum ki? Teşekkürler.